O ne lan? Araba mı geçti lan yanımdan? Oğlum bu korku oyunu değil mi? Aha! Vallahi araba geçti lan. Arkadaşlar ben gece gece yine altı bölümlük bir korku oyununa girdim ama çok eğlenceli de diyorlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Olur mu? Şu şapka neymiş la? Ha, kostüm. Aa arkadaşlar altınları toplayıp bak farklı kostümler alabiliyormuşuz. Ana buraya koymuşlar ya lan altınları. <laughs> Ben şunları toplayayım. Oğlum bayramlarda ne kadar şeker toplardık ya. Oğlum bu araba ne yapıyor lan? Teyzemin evladı bir dur. La. Oha. Bir dur dedim oğlum lan, jet gibi gittin ya. Geri geliyor mu lan o? Ha vallahi geliyor. Selamünaleyküm kardeş. Aleyküm selam demen getirdi lan. Bana vurmana ne gerek vardı? Bak bir de özür dilemeden gitti lan terbiyesiz. Sen miydin lan? Allah. Tamam la tamam, ben gidiyorum. Gidiyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Yukarıda on bin tane şeker topla demiş lan. on bin tane ben şekeri nereden bulayım lan? Dur bakayım şu kapıyı çalayım bari. Selamünaleyküm bana şeker.
Al lan sana şeker.
No, abi, lan. Oğlum hayvanın önüne mi atıyorsun lan? Aç lan kapıyı. Manyak. Adama bak ya. Şeker istedik lan altı üstü. Ben de gider karşıya de. Allah. Abicim sen canı sıkıldıkça bana mı çarpacaksın ya? Bakalım evden kaç tane şekeri çıkacak arkadaşlar. Burada on bin tane şekeri topladıktan sonra obiler başlıyor. Onun için hepsini toplama. La.
Al lan sana şeker.
Oğlum kafama atmayın ya. İnsan gibi bir tane çıkartın versene ya. on bin tane topladıktan sonra obiler başlayacak arkadaşlar. Ben şimdi hemen hızlıca toplayıp geliyorum.
Hemen şunları toplayayım ben.
Pardon arkadaşlar ya, hızlandıracaktım yanlışlıkla yavaşlatmışım. Hemen hızlanıyorum. Fıtı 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 fıtı. Ana ben kostüm kazandım lan herhalde. Dur şu yoldan bir karşıya geçeyim de ondan sonra bakayım lan, çarpıp duruyor araba. Bakalım bir neymiş. Hmm. Lan pek olmadı la bu bana. Oğlum lan çıkartamıyoruz mu lan bu kostümü? Neyse biraz da bununla toplayayım. Fıtı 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 fıtı. Oğlum çok yoruldum lan. Aha yine kostüm kazandım. Bu neymiş? Oha tombiş. Neyse lan en azından öbüründen iyidir. Ben şimdi bununla var ya hepsini toplayıp geliyorum arkadaşlar. Fıtı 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 fıtı. Vallahi zayıfladım. Koşmaktan zayıfladım ya. Ver lan Allah aşkına ver. Hah ablacım. Tamamlandı mı lan? Ne olur bitsin. Oh be. Oğlum sabahtan beri on bin tane şeker topluyorum. Ne oluyor? Ne oluyor lan, bu kapı niye açıldı? Oğlum bak korkunç bir yerlere girmiyoruz değil mi? He. Aa. Aa. Tamam. Arkadaşlar gittiğimiz yeri gösteriyor. Biz hemen bir oraya gidelim. Zaten oranın kapısı kapalıydı. Ben çok merak ediyordum. Ne var içinde? Senin yapacağın işi. Arkadaşlar karşıdan karşıya geçerken önce sağınıza sonra solunuza bakın, tamam mı? Beni var ya en az on kere çarpmıştır bu araba. Bu nedir ya? Ha şurayı merak ediyorduk. O, ne oluyor lan? Oğlum ne oldu? Vallahi korkuyorum şu anda. Ne oluyor? Ne lan o? Bölüm bir diyor. Aha. Arkadaşlar bölüm birin kapısı açıldı. Chapter select ne diyor lan? Bölüm seç diyor. E tamam. Dayı selamun aleyküm. Ulan nasıl bir tipsin lan sen öyle? Bölüm mü seçeceğiz? Ne diyor? Instinct buraya kadar nasıl geldin falan filan. He he tamam. Oğlum bölüm seç demişsiniz de sadece bir tane bölüm açık lan. Ben giriyorum oraya. Sevmesem geri çıkarım, ne olacak ki? O, o ne lan? O, o, tamam lan çıkmayacağım. Ne yaptınız lan? Oğlum her tarafı kilitledi la bunlar. Vallahi başımıza kötü şeyler gelecek ya.
Aa, stage üç diyor. Bone jumps. E atlaya atlaya mı gideceğiz? Ha arkadaşlar obby başladı. Oo, obby'de de bir de şekerleri toplayacaktık ya. Ne oldu lan? Evet, yanabiliyormuşuz. Onun için biraz daha dikkatli gideceğiz arkadaşlar. Ben şimdi oyunun mantığını anladım var ya. Canavarla evden mi kaçacağız? Canavarla eve mi gidiyoruz? Ne olduğunu daha hala anlamadım ama güzel bir yerlere gidiyoruz gibi. Bura neymiş? Ne diyor lan? Oha. Örümceklerden kaç diyor oğlum. Ben en sevmediğim şey ya örümcekler. Şuraya mı atlayacağız? Ben gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Durun lan. Allah. Oğlum bu kendi kendine mi gidiyor lan? O bacağı dokundu lan sadece bana. Tamam tamam, sevdim ben bunu. Dur oğlum biraz yavaş yavaş gidelim ya. Ben buradan çok acele ettim arkadaşlar. Demek ki acele etmeye gerek yok. Hop geçtik. Şu da geçsin. Da, o, oha lan çapraz mı geliyor lan? Oo iyi iyi güzel. Tamam. Oğlum biz bunları topladıkça var ya karakter falan da değiştireceğiz ha. Geçtik mi lan birinci bölümü? Aa ikinci bölüm açılıyor. Oğlum çok eğlenceli lan. Kaç tane bölüm var ki acaba? Hepsini oynamam lazım arkadaşlar. Sonuna kadar bitireceğiz var ya, izleyin. Lan ne oldu lan dayı? Hani geçemezdim hiçbir bölümü. <laughs> Salak geçtim işte. Chapter iki diyor. Tamam bu bölümü de geçeriz şimdi. Kitleyin kitleyin, ben geçip çıkmasını bilirim ben buradan. Bakalım yeni bölüm nasılmış. Oo zıplamalı parkur en sevdiğim. Oğlum ya gittikçe zorlaşacak, eğlenceli lan, renkler falan ne güzel olmuş. Şekerlerimizi de toplayalım arkadaşlar. Hop burayı da atladık. Oo kapımız da açıldı. Mystery door diyor. Gizemli kapıymış. Neymiş lan gizemli kapı? Oğlum ben kapı mapı anlamam. Şuradan zıplar giderim vallahi. Hop hop hop. Oo buraya da geçtik. Lan oğlum bir de korku oyunu diye girdik ha. Plank jump diyor. Plank jump derken oğlum hızlı gitmemiz lazım. Bunlar düşebilir. Düşebilir. Düştü mü lan? Aa vallahi düşüyor. Oo. Rickety walk. Rickety neydi lan? Rickety'yi öğrenene kadar öldük. Şuraya koydukları çiviye mi diyorlar lan onu herhalde. He, daha üstünden atlayarak gideceğiz biz de. Hop hop. Allah çok güzel lan. Şu yeni kostümler varmış arkadaşlar. Onları deneyeceğim. Çok heyecanlıyım şu anda. Burası neymiş? Slim jump. Yapışıyor mu lan bu? Oğlum slimli şeyleri hiç sevmiyorum ya. Oha göze bak dönüyor. Hop hop. Tamam atladık. Buraya da atladık. Bir yer kaldı lan. Oğlum göz dönme lan. Vallahi korkuyorum senden. Lan oğlum yanlış yere atladım ya. Gözü başı ayrı oynuyor lan bunun. Dur. Arkadaşlar üstüne atlayınca hemen zıplamamız lazım. Döndüğü zaman düşüyoruz çünkü. Bura neymiş? Oo en sevdiğim şey hayaletler. Gelin bakalım. İyi la kolaymış burası. Hop. Şuradan da geçtik. Kardeşlerim kusura bakmayın ya. Böyle hayaletten falan. Bura ne? Bura ne? Bura ne lan? Ney? Anahtarımı bulayım. Nereden bulacağım lan anahtarı? Hiç konuşmuyor da lan. Oha. Mezar mıydı oğlum o? Bakamıyorum lan. Arkadaşlar mezar mıydı? Vallahi mezar. Lan bunun üstünde olmasın anahtar. Dur bakayım. Yo. Ha bu la oğlum kenara koymuşsunuz ya ya. Yuh. Oğlum lan anahtarla teleport mu açılır ya? Gidiyorum ben o zaman. Var mı bir isteğin? Hadi görüşürüz. Geçtik mi la bölümü? Aha vallahi geçmişiz arkadaşlar. Üçüncü bölüm açıldı. Lan kaç bölüm var ki lan? Gittikçe zorlaşıyor herhalde. Zorlaşsın lan, istediği kadar zorlaşsın. Acaba nereye kadar zorlaşacak? Hepsini geçeceğim. Bakalım kaç bölüm varmış. Chapter dört beş diyor. Try again diyor. Ana lan bundan sonra iki bölüm daha kaldı ya. Lan çok eğleniyorduk. Neyse arkadaşlar tadını çıkartalım. Hemen üçüncü bölüme bakalım.
Bakalım bu bölümün amacı neymiş? Escape the Barn diyor. He, ateşten mi kaç diyor, dumandan mı kaç diyor? Neyden kaçacağız lan? Dur ben şunları alayım bir hemen toplayalım. Hop, bir tane burada varmış. Bir tane de burada varmış. Oğlum şeker toplamayı çok sevdim ya. Vallahi eğlenceliymiş oyun. Başka nereden kaçacağız? Ha, merdiven var. Tamam ben çıkıyorum buradan. O nasıl bir çıkıştan öyle. Hop şunu da alalım. Ee, bura kolaymış la. Hop hop. La oğlum bana biraz zorlaştırın ya şu oyunu. Bu kadar kolay olmaması lazım ya. Ama bence var ya dördüncü beşinci bölümler zorlaşabilir. Şuralardan da atlayalım. Balkabaklarından. Hop bundan da atladık. Aha vallahi yeni bir karakter verdi. Arkadaşlar denesem mi ki lan? Dur şuradan atlayayım da. Aşağı mı atlayacağız? Allah! Vallahi atladık. Neymiş la bu bölümün amacı? Yürü diyor. Hey walk ne? Hey ne demek lan? Allah! Heh, karakterleri deneyecektik arkadaşlar. Bakalım hangi karakterler var. Hem de iki tane verdi lan herhalde. Bir bakayım bir. Bu neymiş lan böyle? Bazuka Bones diyor. Oha! Allah tipe bak lan. Oğlum ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Bu neydi lan? Çizgi film karakteri miydi? Vallahi öyle bir şeydi herhalde. Öbürüne bakalım. Hay o oha. Oha. Oğlum bu çok büyükmüş lan. Vallahi güzelmiş ama. Balkabağı mı lan bu? Oğlum kafasında bir şey var. Kuş mu var bunların? Oha kargaları da var. İyiymiş lan, ben bununla oynayayım. Lan karakterimi şöyle değiştirsem mi ki acaba? Çok iyiymiş bu. Ama biraz yavaş gidiyor lan. Ayakları da çok büyük. Ben bununla düşmem ki yere. Anam düşüyordum az kala. Yo vallahi düşmedi. Arkadaşlar bence karakterden dolayı düşmedi. Çok iyi. Oğlum gittikçe eğlenceli olmaya başladı bu oyun ha. Bu ne diyor oğlum ya? Oo abi buradan nasıl geçeceğim ben? Gittik de en büyük karakteri aldık. Dur şöyle üstten yapayım bari. Hop. Aman değmemem lazım, değmemem lazım. Lan yanlış karakterle geldik buraya. Şuradan da geçeyim. Hah tamamdır arkadaşlar, buraya geçtik. Oha ne kadar çok şeker var lan burada. Lan ben bunların hepsini toplasam var ya bir daha karakter verir. Fıtı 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 fıtı. elli tane şeker topladım lan. Bir karakter daha geldi arkadaşlar. Bakayım bir de o karaktere. Dur bir saniye, ben bunu sevmedim ya. Çok çirkin bu. O ne lan? O abi bu ne ya? Oğlum çok güzel lan. Siz hangi karakteri beğendiniz? Vallahi bu efsaneymiş oğlum. Korkunç da ha. Hop bu ölmez ki lan hiçbir zaman. <laughs> Çok iyi gidiyoruz. Hop. Allah teleporta geldik. Şunun tipine bak ya. Çok sevdim lan ben bu oyunu. Hop. Bu bölümü de atladık. Lan Allah atlayamamışız lan. Oğlum ben bu bölümü geçtikse oha. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Koş diyor zaten. Oo çok büyükmüş bu. Ana o alınmıyor muymuş la? Ben bunu almak için koştuydum. <laughs> Ulan çakallar şaşırtmacalı yer yapmışlar. Arkadaşlar buradaki şekerleri almıyoruz. Buradan hemen hopluya hopluya gidiyoruz. Ol Oo bir dur bir saniye bir saniye. Bu ne lan? Lan! Oha vallahi atladım. Oğlum çok zor yapmışsınız lan burayı. Ee, burada şekerlerin üstüne mi atlayacağız? Vallahi büyük ihtimal şekerlerin üstüne mi atlayacağız ya? Şu karşıya gidebilir miyim ki la? Bir deneyeyim, havada olmasa değiştiririm. Allah olmuyor. Hah tamam, şekerin üstüne atlıyoruz. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bir de yiyoruz yanıyoruz, bir de yiyoruz yanmıyoruz. Hop şuna da atlayalım.
Ölmemem lazım lan. Buraya kadar geldim. Vallahi gördüm teleportu. Dur bakayım. Hop. Ah geldik arkadaşlar, tamam. Anam gidemiyorum. Allah Allah. Geldik en sonunda. Yalnız var ya üçüncü bölüm biraz zormuş arkadaşlar. dördüncü bölüm bilmiyorum açıldı ama bence daha zordur. Hemen başlayalım. Lan dayıoğlu sen hala buradan mı bekliyorsun lan? Bak nasıl olmuşum, tipim güzel mi? Öcü. Korkmuyor mu lan? İyi korkmazsan korkma. Dördüncü bölüme geçelim, ondan sonra bir bölüm daha var. Hadi bakalım bismillah. Kapatın kapatın, ben buradan çıkmasını bilirim. Çıkabilir miyim ki la? Vallahi şimdi korktum ha. Çıkarım la çıkarım. Neymiş? Fun jumps diyor. Ee, eğlenceli zıplama. Eğlenerek zıplayalım. Oğlum lan oha. Hiç eğlenceli değilmiş lan bu. Oğlum çok büyük lan burası. Nasıl zıplayacağız? Kardeş. Tamam tamam ben eğlenerek zıplarım. Bir saniye bekle. Hop. He, en sona gelince atlayacağız arkadaşlar. Ulan bir de eğlenceli demişler ya. Bunun neresi eğlenceli? Tamam buraya da geçtik. Bura neymiş? Nereden geçeceğiz lan? Balonlardan hopla diyor. Tamam balonlardan hoplarız biz de. Arkadaşlar yine de tuzak olabilir. Onun için ha şöyle yavaşça zıplayalım. Ne olur ne olmaz lan, bir de patlıyormuş balonlar. Allah geldik. Abi nere nereye geldik lan? Oğlum ya yine korkunç palyaço geldi ya. Ben de korkunçum. Oha benim tipim de çok korkunç. Oğlum başımıza neler gelecek acaba? Hayırlısı ya, ne gelirse gelsin artık, buraya kadar geldik. Bu saatten sonra ne gelebilir ki ya? Hemen şuralarda girelim, hop şunu da alalım. Burada bir şeyler olacak gibi bakıyorum, bir şey olmuyor. Oo çok güzel lan. Oha bütün şekerleri aldım. Lan daha başka karakter var mı ki? Var lan herhalde, vallahi bir karakter daha var. yirmi beşinci bölüme geldik arkadaşlar. Mirror Maze, labirent aynalar. Ne diyor bu dayı? Burada diyor aynalarda diyor zorlanacaksın, farkında mısın diyor. Lan ne zorlanacağım ki? Oha. Işıkları kim kapattı lan? Dayı oğlum var ya, zorlaştırmak için her şeyi yapıyorsunuz ha. Fıtı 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 fıtı. Lan ben bir saattir dolanıyorum, yine aynı yere mi geldim? Lan dayı yine aynı yere mi geldim? Oğlum nasıl bir yer yaptınız lan? Oğlum sabahtan beri dolanıyorum var ya, kafamı çarpa çarpa dolandım. Şuradan mı gitsem ki lan acaba? Vallahi bu sefer doğru gidiyorum herhalde. Allah'ım yarabbim her taraf kapanıyor. Oğlum bir buradan gitmemiştim, inşallah doğrudur. Ah şurası mı lan? Vallahi geldik lan, sabahtan beri dolanıyorum. Nasıl bir yer yaptınız siz ya? Clown Dodge oha. Vallahi pali oha palyaço. Allah palyaçolar. Lan bu, bu palyaçolardan çok korkuyorum ya. Dur bir saniye. Hop. Tamam kardeşim. Geçi bunlar çok korkunç değilmiş lan. Tamam bekliyorum bekliyorum. Lan yanmadan geçersem süper olur ya. Hadi oğlum. <laughs> Ne oldu lan palyaçolar? Geçtim sizi. Bitti mi lan burada? Aha vallahi bitmiş. Arkadaşlar beşinci bölüm geliyor. Bu son bölüm büyük ihtimal. Burada bir de sonunda canavar varmış. İnşallah onu da yeneriz. Haydi bakalım bismillah. İçimden bir his buranın var ya bayağı bir zorlu olacağını söylüyor ya. İnşallah sorun değildir. Oğlum buraları kapatmasaydınız belki geri çıkardım lan. Bir bakıp çıkacaktım sadece. Nereye düştük lan? Oha inşaat alanı diyor. Lan inşaat alanına topum kaçtı. Ya ben almasam olmaz mı ya o topu? <laughs> Neyse kolaya benziyor. Hemen şu şekeri de alalım. Lan bir karakter daha açsaydık iyiydi ya. Hop. Gerçi burada bayağı bir şeker var lan. Belki oyunun sonuna doğru bir karakter daha açarım ha. Şuralarda atlayalım. Şöyle bir bakalım da sağımıza solumuza ne olur ne olmaz. Hop.
Tamam tamam, burası da kolaymış arkadaşlar, sıkıntı yok. Acaba başımıza bir şey gelecek mi? Lan şuraya mı atlamamız lazım? Anam! Hah, ölmedim lan. Vallahi öleceğim diye korktum. Şunu da alalım. Ha kardeşim orada bekliyor. Ne bekliyorsun acaba? Nasıl bir bölüm bekliyor bizi? Geldim lan finale kadar, ne oldu? Söyle. Ne diyor lan o? Dinamitleri mi toplayacağız? Dinamit nerede ki? Ha, o bak burada şekerler de var, dinamitler de var arkadaşlar. Tamam ben şuradan başlayayım şekeri alarak. Dinamitleri toplayacağız mı ya? Dinamitlerden kaç mı diyor, topla mı diyor, anlamadım ki. Ha şurada bir tane varmış. Dur lan şunu alsam mı ki lan? Oğlum korkuyorum bir yandan da ya. Geç de sen geçtikten sonra alacağım. Oha! Lan ne vuruyorsun lan? Arabalar dönerken çarpıyor arkadaşlar. Yeni fark ettim ben de. Onun için şuradan gidelim. Hemen şu geçsin bir, ondan sonra. Allah! Dur lan biraz geride durayım. Hah. Oo, birincisini aldım arkadaşlar. Beş tane dinamit toplamam lazım. Yalnız buralar çok tehlikeli ya. Lan Allah dönecekti ya. Fark etmiştim ben onu. O beni fark etmedi. Ben biliyorum ya, gıcık yapımcılar. Yine sona koymuşlar yapacaklarını ya. Of. Tamam bu sefer çok sinirliyim arkadaşlar. Hiç sıkıntı. Oo, oğlum bu çok hızlı dönüyor lan bu. Lan şu şekeri atsam ki. Anam kaçmam lazım. Vallahi iyi geldim. Tamam süper arkadaşlar. üç tane dinamit aldık. Başka nerede var? Ha şuralarda da var herhalde. Yo burada kalmadı. Tamam hop şuraya atlayalım. Lastik. Aa bir tane de burada var. Karşıda var mı lan? Bakayım bir. Heh karşıda da var arkadaşlar. Tamamdır, beşincisini tamamlayacağız. Peki tamamladıktan sonra ne yapacağız? Önemli olan konu o. Tamam. Oo ne oldu lan? Tamamlar tamamlamaz. Ne diyor bu? Yanıma mı gel diyor. Oğlum direkt yanıma gel desene lan. iki saat niye bekletiyorsun bizi? Gitsem mi ki lan yanına? Oğlum patlamayak la sonra. Dur şu şekeri de alayım. Ne olur ne olmaz. Ağzımız tatlı olsun. Geliyorum bak. Oğlum vallahi korkuyorum ya. Ne olacak? İnşallah bir şey olmaz. Ne oluyor lan? Oha! Lan boss'a bak. O nasıl boss lan? Evden boss mu olur oğlum? Ne atıyor la bu? Bomba attı. Ne yapacağız oğlum? <laughs> Oğlum ne yapacağımı da bilmiyorum ben şu anda. Vallahi bomba atıyor lan benim can. Aa, aa bana çarptı bak, gitti oraya. Tamam arkadaşlar, attığı bombaları gidip geri ona atacağız herhalde. Dur bakayım şu bombayı bir göndereyim ona. Lan oğlum şekerleri de toplayıp duruyoruz ha. Oyun bitti ya. Zaten karakteri gelmiş herhalde lan bir tane. He vallahi gelmiş, şuraya gitsem. La oğlum ben niye buraya gittim ya? Bombalara vuracaktım ya. <laughs> Buraya kadar geldim, final yapmadan gitmem. Hop. O oha bacasına geldi. Tamam arkadaşlar olayı çözdük. At lan bir tane daha at. Oğlum yetişmem lazım. Lan lan. Vurdum vallahi ona da vurdum. Enerjisi bayağı bitiyor bunun ha. At koçum at bir tane daha, at bir tane daha. Oğlum niye yakın atıyorsun lan? Niye yakın atıyorsun? Ben giderken patlamasa bari. Herhalde bir tane daha kaldı. Tamam. Arkadaşlar bu oha. Oğlum direkt kafama attın, kendine çarptı lan zaten salak. <laughs> Bitti mi lan oyun? Oğlum bitmesin lan, biraz daha oynayak. Vallahi çok eğlendiydim ya. Lan gitti garibim ev. Tüh. Vallahi arkadaşlar boss'u da kestik. Ne oldu? Geri başa mı döndük la?
Try again diyor. Eee başa dönmek için buraya gelin diyor ya. Vay arkadaş. Neyse arkadaşlar oyunu bitirdik. Dur bir lan kapatmadan şu son karaktere bakayım nasıl bir şeymiş. Merak ettim. Ana kafasızmış la bu. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Girsene lan. Girmiyor lan.